Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Eylül ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından, TikTok sayfasından ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Evet, e, müjdeli bir haberle başlıyoruz. İkizler Burcu uzun yolculuklar e, gündeminizde olacak ama bunları yapıp yapmama konusunda tereddütte olduğunuz noktada iki tanesini yapacaksınız, gerisini engelleyeceksiniz olarak gözüküyor. Onun yerine kısa mesafede değişikliğe, taşınma konusu, yer değiştirme konusu gündeminizde. Bu taşınmayı iş konusuyla alakalı da yapabilirsiniz. Çünkü sizin e, kafanızda oluşturmaya çalıştığınız bir iş veya konuyla ilgili bir önünüze teklif gelmesi durumu var. beş rakamı sizin için önemli olacak. Bu beş rakamında almak istediğiniz bir parasal veya kısmet anlamındaki değeri olan bir şeyin elinize gelmesi, yani kısmetiniz halinde olması gözüküyor. Ayın on ikisi on üçü tarihlerinde e, alacağınız bir e, para veya kısmetle ilgili geçmişte e, çok uğraşmışsınız, hani pes ettiğiniz noktada geldiği gözüküyor. Bu anlamda da e, bir nevi bazı şeylerde hani geç gelen fırsatlar, geç gelen kısmetler diyebiliriz. Bu konudan dolayı da öfkelenebilirsiniz ama buradaki bu geç gelen kısmetler konusu e, en azından geldi, ben de rahata erdim diyeceğiniz bir noktaya da taşınacak. İsminde B harfi veya R harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. Kalbinizde yeni bir ilişki, yeni bir aşk konusu gündeminize gelecek. Bir süreden beri yapmak istediğiniz şeyler konusunda bu kişiden destek alarak kalbinizi fethetme çabası da gözüküyor. Şimdi e, iki düşünce arasında, bu arada evli veya bekar fark etmeyecek, iki düşünce, iki kısmet, iki arkadaşlık veya iki sevgi arasında kalıp bir karar verme niyetinde kalacaksınız. Buradaki karar sizin için geleceğinizi etkileyecek. Çünkü hangisiyle yolunuza devam edeceğiniz önemli olacak burada. Karşılıklı menfaat içerisinde olduğunuz bir düzenden kurtulup yeni bir düzen kurma niyetinde olacaksınız. Dua ettiğiniz üç tane konu var ki arkası arkasına da gerçekleşecek. Bu arada diz e, kapakları, eklemler, bu yine sıkıntılı bir süreçten geçeceksiniz. E, hani ani hareketlerde, hareketlenmelerde zorluk yaşayabilirsiniz. Kısa süreli tedaviler görmeniz gerekebilir. İki tane e, gelecek olan hem sevinçli haber var hem de adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi, sizin kısmetiniz haline gelmesi sizi mutlu edecek.
Aile bağlarından duyacağınız dedikodular, bir süredir beri sanki bir düşmanı beslermişsiniz de o düşman size karşı bir şeyler söylemeye çabalar. Bu da onun gibi bir durum olmuş. Ama e, siz bu aile bağlarındaki olan konuları hep kendinizden uzak e, tutmaya çalışıyorsunuz. Fakat bu e, e, bu tutmaya çalıştığınız konular yine de önünüze gelecek. O yüzden öfkenize, sinirinize hakim olun. Çünkü asıl mesele sizin onlara tepki vermeniz olması gözüküyor. Bu anlamda taşınma, yer değiştirme, evinizin, hanenizin içerisinden bir kişinin taşınması oldu ama sizin kendiniz için de bir yer taşı, yer değişikliği, yer taşınması söz konusu olacak. Bu, bu ayın içerisinde keskinleştireceksiniz bu kararı. Bir araba alımı söz konusu. Bir süredir beri bu konuda e, almak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyler konusunda erteleme ya da bir fırsat kovalıyorsunuz ama bir türlü olmuyordu. Bu fırsatın şimdi elinize geçtiği durumlar söz konusu olacak. Bu olaylarla birlikte e, özellikle arkanızda bıraktığınız bir ilişki, bir kadınla ilgili tekrardan gündeminiz olacak. Burada diyorum gerçekten kadın veya erkek farklı bir şekilde bakmıyorum. Tek bir kişi olarak bakıyorum. O yüzden e, burada arkanızdan konuşacak ya da arkanızdan üzülecek olan bir kadının e, tekrardan sizinle barışma çabası. Bu kadınlar için bir kadın arkadaşı olabilir, erkekler için de kadın arkadaşı olabilir. Burada fark etmiyor sizin cinsiyetiniz. Çünkü karşıdaki kişi sizden gerçekten dostane e, bir şekilde beklenti içerisinde e, sizden cevap bekliyor. Ama sizin eviniz, yuvanızla ilgili biraz sıkıntılı bir süreciniz var. Eğer evliyseniz bir ikizler burcu ve karşısındaki kişi bu dönem e, zaten başlangıçta iki sevgi arasında kalma kısmını söylemiştik ama e, bir de e, bu dönemki olayların içerisinde e, yanlış anlaşılmalar, olayların tamamen farklı şekilde çarpıtılarak yapılması sizi öfkelendirecek. E, hatta hakkı e, haksız yere yapılan dedikodular konusunda da e, sizin birilerine söylemek istediğiniz çok fazla cümle var. Kendi hakkınızı savunmak isteyeceksiniz. Evet, savunun. Ama e, karşıdaki kişiler yine bildiğini okuyacak. Burada çok da bir başarı e, elde edeceğinizi düşünmüyorum. Ama siz en azından içinizdekileri söyleyerek bir rahatlama yaşayacaksınız. Kutu içerisinde gelecek olan bir hediye var. Şimdi üç rakamı sizin için önemli olacak. Ayın üçü on üçü tarihlerinde özellikle bir erkeğin bütün işlerinize burnunu sokması, aile yapısından gelen bu erkek kişinin bir kardeş olabilir, abi olabilir, E, baba olabilir, e, dayı olabilir, amca olabilir. Bu kişinin sizin işlerinize burnunu sokmaya çalışması, iki yıldan beri sanki bir şeyleri bekliyordu da bugünü bulmuş gibi e, davranması sizi öfkelendirecek. E, bir asa çıkmış güç kuvvet kazandığınız bir durumla ilgili. Yani bu kadar şeyler de artık yeter, üstüme üstüme geldiniz. Ben kendim hayatımı idame ettirebiliyorum. Siz de benim üzerimden ellerinizi çekin diyeceğiniz bir durumdan bahsediyoruz. Bu anlamda kendi gücünüzü ve söylediklerinize inanmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden sık sık seyahat etmek ya da özellikle sporsal aktivite halinde olan, hani yürüyüş olabilir, e, turlar olabilir, gezi olabilir. Bunlara katılmak gibi bir durumunuz olacak. E, Bu katılımlar sizin hem kafanızın içerisindeki soruları daha net cevabını verdirecek ama bir de şu var, hayatınıza yeni girecek olan kişi, aşk anlamında, ilişki anlamındaki olan bu kişi e, zaten sizin de çok fazla vakit geçirmek için bu gezileri genellikle onunla birlikte yapacaksınız olarak gözüküyor. Bu da sizin bir anlamda kafanızdakileri rahat bir şekilde hem düşünmenizi hem de yeni gelen kişinin hayatınıza ne kadar adapte olup olmadığını görmenizi sağlayacak. Bazen rüyalarınız o kadar net ki hani gece yaşadıklarınızı gündüzde tekrarını yaşıyormuş gibi hissedeceksiniz. Evinizin, hanenizin içerisine ay doğmuş, göz aydınlığınız var. İsminde T harfi olan bir kişiyle ilgili konuşup bir konuda arkanızı dönme niyetinde olacaksınız. Bazı şeylerin sizi rahatsız etmesinden kaynaklı. O yüzden bu kişiyle yollarınızı ayırıp kendi düşüncelerinizi ya da ortaklı bir iş yapıyorsanız mesela ortaklık işinizi de bitirip kendi düşüncelerinizi, kendi yaşamınızı daha iyi idame ettirmek isteyeceksiniz. İş konusunda yeni bir projeniz var arkadaşlar. Bunu uygulamak için de maddiyat anlamında kaynak sağlayacak bir kişi, bir arkadaşınız, bir dostunuz size destek verecek ve o, siz de o kişiyle yeni bir e, başlangıç yapacaksınız olarak gözüküyor. Şimdi e, ikizler ve yükselen ikizler için Eylül ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerinin devamına, ama e, inatçı çıktı. Arkadaşlar sanki dilek dilemekten vazgeçip de hayatınızı bir düzene sokmaya çalışıyorsunuz gibi gözüküyor. Evinizin, hanenizin içerisinde bir huzur var. Bu konuda ferahlığa çıkacaksınız. Bir cenaze var. Bu cenaze e, kan bağınızdan bir cenaze ama hani olmalıydı diye deriz ya, bazen bu cümleyi kullanmak biraz ağırdır ama zamanıydı ya da e, olacaktı zaten, görünen buydu diyeceğiniz bir ölümden bahsediyoruz. O yüzden şimdiden hepiniz için e, sabırlar dileyelim.
İki e, konu var. Bir, kendi sağlığınızı ihmal ettiğiniz konularla biraz uğraşacaksınız bu dönem. İkincisi de elinizden çıkacak olan toplu bir para var ya da toplu bir ödeme var. Bu konuda biraz zorlanacaksınız. Arkadaş çevrenizden destek alacaksınız görünüyor. Ee, sevineceğiniz müjdeli haberleriniz var. İki kişi bir araya gelip kalben e, temiz aydınlık bir konuşma yapacaksınız. Karşınızdaki kişiyi başlangıçta güvenmek istemiyorsunuz. O yüzden onun kendini ispat edebilmesi için zaman tanımanızda fayda var. Ee, çift kısmetli olacaksınız bu dönem. İlişkiler, arkadaşlık veya her ne olursa olsun çift kısmetli olacaksınız. Bu da sizin seçim hakkınızın daha fazla olduğunu gösterecek. Şimdi İkizler Burcu'nun bu dönem dilekleri konusunda. Birincisi, e, şimdi ben de İkizler Burcu'yum ve genellikle bu şekildeki bakımdan yararlanıyorum. O yüzden size şöyle bir şey söyleyeyim. İş konusunu dilek olarak sorayım. İkilemde kalacaksınız. Her iki işi ya iki işi bir anda yürüteceksiniz ya da e, iş konusunda iki seçenek aynı anda gelecek. Seçeneklerin hangisini seçerseniz seçin, ayla güneş gibi hepsinin farklı özellikleri olacak ama sizin için faydalı olacak. İkincisi e, aşk konusu. Yeniden hayatınıza güneş doğuyor. Geçmişi geçmişte bırakacaksınız. Tanıdığınız, bildiğiniz bir kişi, yani ya da ismini duyduğunuz bir kişi diyelim. E, simayen ya da ismen bildiğiniz bir kişi e, sizin hayatınıza e, yeniden doğuş yapacak. Yani e, şöyle bir şey, e, mesela arkadaşsınızdır, sevgili olarak gelir veya tanıdığınız, bildiğiniz sima ile işte konuştuğunuzdur. Şöyle bir şey, çocuklarınızla ilgili öğretmenidir falan. Onun farklı bir versiyonuyla, yani o vasfı bırakıp başka bir şekliyle gelmesi, sevgili vasfıyla gelmesi gözüküyor. Ee, iş konusu, aşk konusu ve sağlık konusuna bakalım. Evet, sağlık konusu sekizinci ayda ertelediğiniz ne varsa gündeminize gelecek. Ee, çünkü siz kendinizi ertelemeyi çok seviyorsunuz. Bunu kendim için de söylüyorum. Ee, bu konularla ilgili özellikle e, biraz önce fincanda eklem ağrıları gözüktü. Kemik yapılarıyla ilgili sıkıntılar yaşayabileceğinizi söylüyor. Bunlara dikkat ederseniz iyi olacak diyorum. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Eylül ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.